Burası Ambessa.
Burası chogath bu arada. Burası chogath. Ölümsüz chogath. Arkamda Seraphine var. Sende Rakan var. Sen Rakan chogath kombosu bilirsin bence.
O nasıl bir combo?
Sen hoplatıyorsun sonra ben hoplatıyorum işte. <clears throat> Bastıktan sonra hoplatman lazım.
Hoplatan combo şekli.
Ee, sırada bu var.
Hoplatalım bakalım.
Bakalım.
Senin bu taşıdığın maçlar hep ben yokken gerçekleşiyor ya.
Nasıl iyi oynuyorum oğlum bugün?
Ee, iyi oynuyorsun ama yani taşımadım bizi bugün.
Nasıl oğlum, Malphite'da ne yaptım ben?
Öyle mi?
Ben vallahi öyle. Bak. Oo, bok koktu burası. Neyse ki ben de o piçer oynuyorum. Benim de canım doluyor. Oha!
Jaron bottan.
Ya tet!
Bugün disleşiyoruz yani.
<laughs> Eğlenceli öyle ya.
Tamam. Tapa gelmekteyim.
Nam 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 nam. Pardon. Oh ver onu. Oğlum adamı niye kickliyorsun peki? Ya ısıramasaydım? Ben öldüreceğim onu. Ah çalamadım. Benim topa çıkmam lazım. Hah, onu dodge'ladın da ne oldu?
Onun da bir fikri yok ki.
Ben öldüm.
Hiç önemi yok.
Gaflete düştüm.
O yemeğimi ver.
<laughs>
<laughs>
Ulti falan atıyor Lee Sin. Ölüyoruz. Öldüm.
Yemeğimi bırakın lan. Ultim bu arada sekiz yüz yedi tur damage vuruyor.
Ye bunu abi.
Yok ki az önce direkt yedim. Şunu bir öldürün de.
Ye.
Of, adama ne vurduğumu gördün mü?
Biraz fazla vuruyorsun galiba.
Oy. Garen'in mentali kaldıramadı bu kadar yenmeyi. Hadi taşımıyorsun de lan. Hiç taşımadın da.
Yani karşında bot var galiba.
<laughs> Adam yok, mentali falan kalmadı. Kassadin girdi W.
Normal oyun mu girdik ya biz acaba?
Bura kötü ya.
İki, İkimiz de lane kazanıyoruz çünkü normal oyunda olabiliriz.
Ha. Ne yapıyor lan bu?
Atlarsa gireceğim ona.
Silence'ladım.
Oo. Sen kaçarsın herhalde.
Nasıl kaçacağım ben? <laughs> Ama takım ne useless'mış ya. Öldürmeyin Rakan'ı.
Yok yok olmuyor.
Ya hak.
İyi koşuyorsun.
Oğlum nasıl bana değiyor? Vurdum silence'ı.
Ben de bir şeyler yapıyorum.
Isırdım bunu ben.
Bayağı iyi. Acaba.
Silence'ladım bunları. Oğlum nasıl kaybedebiliriz?
Ölüyoruz.
bin altı yüz dokuz vuruyorum.
Garen botta kesiyoruz mu?
Ben şurada yemeğimi yiyeyim de.
Zaman kaybı mı acaba?
Yo değil. Ama Blood Pedal'ların hani birazını birileri toplasa daha iyi olurdu. Aa adam bunlar Herald mı aldı?
Evet.
Kuleye vur kuleye. Abi ne?
İşler yapıyorlar.
Kuleyi al kuleyi. Allah rızası için kuleye vur.
Tek yedim.
Da initiate'imiz de yok ki bizim öyle.
Ben varım ya. Girerim.
Ne yapıyor oğlum bu? Ha doğru diyorsun lan.
Böyle ignorelayıp girmek iyi değil bence ama.
Ya şuraya initiate bakalım ya.
Ha buna. Öleceğim. O Lee Sin öldü. Ha senin? Nice. Adama Zhonya bastırmadık.
Bota tipi attım ben galiba. Biter mi lan?
Ee, bitmesi lazım bence. Ignorelayıp vursanıza.
Wave'imiz yok.
Yapma ya. Nash verdik galiba.
Yo vermeyiz de çıkarız. Midini bir de alırız. Bunu almasak mı? Silence'ladım onu.
Zhonya'sı var onun bu arada.
Ölmeyin. Adamlar gelecek ilk. Bu, bunu da oynamayalım. Full yukarı doğru yürü.
Ama diğer wave'i de alıyor.
Bunu öldürürüz. Tamam bunu öldürürsek oyunu bitiririz. Bunu öldüremeyiz bu arada.
Ölmüyor ya.
Adamlar geliyor, öyle bir problem var.
Mikael'im var benim.
O güzel hikaye. Bunu öldürürüz.
Bayağı iyi. Ultin kaç saniye abi?
kırk üç.
Bot wave gidiyor.
A D carry yok ya.
Q.
Ben geliyorum ama.
Sana geldi.
Oğlum Senna çok vuruyor la. Oyunu Senna mı taşıyor lan acaba?
Yavaştan oynayacaklar. Buna baksana abi.
Isırdım.
Tamam, bu oynayamaz daha fight.
Öldü.
Tamam, bite bitirelim bitirelim bitirelim.
Ben, ben base T P atacağım.
Ee, Varus'ta senden flash'ı yok. Midway midway.
Mid'e gel. Gel mid'e gel.
Direkt Nexus'a mı vursak ya? Ben flash atayım, Q bak o zaman. Olur. Wave bitiyor.
Oğlum kuleye bak. Gel sürüdeyim.
Şu oyun nasıl bu kadar zor oldu ya?
Ya vallahi hiç bilmiyorum. Adamlar ne iş yarıyor bilmiyorum. Kule, kuleyi gördün mü ne olduğunu? Kuleyi de yedim.
Tek attın kuleye.
Kuleyi yedim. Vallahi, vallahi yedim.
Afiyet olsun.
Vallahi teşekkür ederim. <coughs> Yok honor munar bu takıma. Allah'tan Garen vardı karşıda, yoksa lose oyun.
Vallahi Garen olmasa lose ha.
Vallahi lose.